Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle timer'la kare çizmeyi göreceğiz, öğreneceğiz. Başlayalım. Şimdi ilk önce araç kutusundan bir timer ekleyelim. Şöyle ekleyelim timer'ı. Timer ekle. Timer'ı alta mı ekledik veya şunu alta çekelim, ne yaptığımız görünsün. Tamam, timer ekledik. Sonra bunu çalıştıracak bir buton ekleyeyim. Şöyle butonumuzu ekledik. Arkadaşlar timer, ilk önce timer'ımızın, timer'ımızın içine giriyorum. Kod düzeyinde açtım. Arkadaşlar ekleyeceğimiz bazı şeyler var. Onları hemen yazalım. Şimdi grafiğimizi neyle yapacağız? Onu ilk önce yazalım. Grafik grafik G, yani bir şey eklememiz lazım. Ad eklememiz lazım. G iki nokta üst üste this great this nokta create graphic, yani create graphic üzerinden yapacağız. Şöyle parantezini açıp kapatıyorum. Devam ediyorum. Şimdi kalem tipimizi belirleyeceğiz. Pen pen P iki nokta üst üste new pen, yani kalem tipimizi belirliyoruz çizmesi için. Şimdi nasıl olacak kalemimiz? Rengi color'u color color nokta olacak yanlış hatırlamıyorsam. Color, pardon arkadaşlar, şurada new pen yazmayı unuttuk. New pen Color nokta hangi renk olsun? Blue olsun. Bir dakika, yeniden yazalım. Burada bir yanlışlık var. Color color iki nokta üst üsteymiş. Şöyle iki nokta üst üsteyi bırakayım. Ne renk olsun rengimiz? Yani görünen bir renk olsun. Black. Yani görünen bir renk olsun. Yellow. Yani sarı. Yellow virgül. Niye yellow? Blue yapalım. Arkadaşlar şunu düzelteyim ben. Arkadaşlar yanlışımı anladım. Şuradaki color C büyük renk, büyük harfle başlayacak. Blue. Allah Allah, niye yanlış oldu ki? Arkadaşlar sorunun nerede olduğunu çözdüm. Şuradaki iki nokta üstü değil de nokta olacaktı. Bu rengi ayarlayalım. Şöyle blue'yu da silelim. While virgül. Şimdi kaç punto uzunluğu ne kadar olacak? Puntosu ne kadar olacak ki? Kaç punto uzunluğu ne kadar olacak? Onu yazayım. Uzunluğu dört olsun. Devam edeyim arkadaşlar. Şöyle noktalı virgülümüzü koyalım. Buradaki hata kaybolsun. Başka ne ekleyeceğim? <clears throat> Arkadaşlar karemin eksenlerini belirliyorum şimdi. Alta geçiyorum. Şimdi karemin eksenleri G nokta drawline drawline parantez açıp kapatıyorum. P, zaten P'miz vardı. P virgül. Şimdi karemin kenarları eksenlerini belirliyorum. X bir, x bir virgül y bir şeklinde yapıyorum. Virgül x iki virgül y iki şeklinde karemin kenarlarını, eksenlerini belirledim. Parantezi açıp kapatıyorum. Burada baktığınız zaman burada baktığınız zaman x bir, y bir, x iki şey, kırmızı ışıkla yandı. Neden yandı? Çünkü biz x bir, x iki diye bir grafik belirtmedik. Yani x bir, x iki diye bir değişken belirtmedik. Onları belirteyim. Integer integer x bir x bir iki nokta üst üste on üç noktalı virgül yaptığım zaman x biri tanımladık. Devam edeyim. Gördüğünüz üzere x bir siyah yandı. Integer x iki x iki iki nokta üst üste on iki noktalı virgül koyduk. Şöyle kopyala yapıştır yapsak daha mantıklı beklemektense. Şimdi şöyle y bir y iki bu şekilde yaptım. Devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Bunu çalıştırıyorum. Butona tıkladığım zaman pek bir şey gelmedi. Arkadaşlar butona tıkladığım zaman timer'ın çalışmasını ayarlayamadık. Yani ayarlamasını sağlayamadım. Şöyle kapatıyorum. Tasarım butonundan butonumuzu işaretliyoruz. Şimdi timer bir Timer bir enabled, yani çalışsın, görünsün. İki nokta üst üste ünlem işareti timer bir ünlem işareti ta-, timer bir nokta enabled şeklinde yaptığım zaman şeye, butona bastığım zaman timer'ım çalışır ve butona bastığım zaman timer'ım durur. Acaba neyi yanlış yaptık? Bakayım. Arkadaşlar ben hatamı buldum. İsterseniz hatamın, hatamı size de anlatayım. Şöyle başlat dediğim zaman gördüğünüz üzere sadece küçük bir nokta oluştu, durdu. İlerleme falan yok. Biz bu şeklin ilerlemesini sağlayacağız. X'e, Y'ye artı, artan değerler vererek X'e ve X, X bire ve X ikiye artan değerler vererek bunun ilerlemesini sağlayacağız. Şöyle alta geçiyorum. X bir, X bir artı eşittir. Yani ikişer adım. Yani buradaki şekilde X birin ikişer adım artmasını sağladık. Yani ikişer saniye time zamana göre artmasını sağladık. X iki, X iki artı neydi? Artı eşittir. Bunun da ikişer adım artmasını sağlıyoruz. Böyle çalıştırdığımız zaman, butona bastığımız zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar şeklimiz çalışmaya başladı. Devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüzde bastık durdu, bastık çalıştı. Devam edelim.
Arkadaşlar, şimdi bunu butonumuz çalıştığında devam ediyor. Şimdi bunu kare veya dikdörtgen yapmaya çalışacağız. Şimdi kapatalım bunu. Şimdi buradaki draw line'da sadece X yönünde hareket ediyordu. Şu an şimdi bir Y yönünde Y, Y, Y yönünde veya yön iki yönünde hareket etmesini sağlayacağız. Burada X yönünde hareket etmesi, ilk önce if, if için alalım ki bir daha bir dahaki sefere yeni bir yani yeni bir yön belirleyelim. If şöyle altta alalım. If if parantezinde yön bir yön yön yazdım. Yön iki nokta üstte bir olduğunda şöyle çekilirsin. Şöyle bunları süslü parantezine alalım. Şöyle şu şekilde süslü parantezine alalım. Şimdi Y bir olduğunda x iki, x bir, x iki. X artı bir artsın, Y artı bir artsın. Şimdi bir de else, else, else'yi, else, else'yi koyalım. Şimdi if x artı iki, x iki, iki. Şimdi y, y, y düzeninde şimdi biz sadece x düzeninde dümdüz bir çizgi oluşturduk. Şimdi aşağı doğru bir çizgi oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle else else parantez aç kapat. Yön iki Yön iki nokta üst üste iki şeklinde yaptım. Şimdi yön ikiye gittiği zaman Y bir ve Y iki iki artması gerekiyor arkadaşlar. Burada X bir ve X iki iki arttı. İkişer tire arttı devam ettiğinde Y bir ve Y iki artması gerekiyor. Şimdi Y bir Y bir artı eşittir iki noktalı virgül Y iki Y iki artı eşittir iki şeklinde yaptım. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere yön bir hata verdi. Biz yön değişkenini tanımlamayı unuttuk. Şu yukarıya bir yön değişkeni tanımlayayım. Int yön iki nokta üst üste bir şeklinde bir değişkenimizi tanımladık. Maksat yön, yön değişkenimiz tanımlansın. Yön değişkenimiz tanımlandı. Şimdi else, else dediğimiz zaman else olmazsa şunu else if yapacağız. O da olmazsa şeklinde yapacağız. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çalıştırdığımız zaman bu ikinci yöne sürekli gitmek zorunda kalacak arkadaşlar. Biz bunun bir durma noktası olduğunu durma noktası olduğunu söyleyeceğiz. <clears throat> Bunun bir durma noktasını olduğunu söyleyeyim ben hemen. Şöyle alta ne yapalım? If if x bir x bir çift tire iki nokta üst üste üç yüze geldiği zaman dursun ve devam etsin şeklinde yapıyorum. Buraya bir noktalı virgül koymaya gerek var mı? Şu anda yok görünüyor. Yön ikiye devam etsin. Şöyle if üç yüze geldiği zaman yön ikide devam etsin. Başlatayım arkadaşlar. Buton bire tıkladım. Niye böyle aldım? Bakalım üç yüze geldiği zaman ne olacak? Ya durma şeyi var mı?
Bir bakayım arkadaşlar, nerede hata yaptık? Şunu yüz yapsam. Bir bakayım dö-, dönme şeyi var mı? Yani kısa bir yerden dönecek mi acaba? Yok arkadaşlar, dönme olmadı. Neden olmadı bir bakalım. Şimdi ne yaptık biz? Şu yönlerde bir sıkıntı oldu herhalde. Şöyle yön iki. Şu altta bir sıkıntı yok. Acaba şunda bir, bir işaret oldu. Clear, blue, x bir eşittir yüz. Şimdi bir çalıştırayım bakayım. Yok arkadaşlar, V'ye V'ye devam etti. Bunda bir hata var. Ben bu hatayı bir çözeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kodlamamız bu şekilde. Bu şekilde yaparak x, x bir, x iki, x üç, x dört şeklinde şeklimizi yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.